Diamond Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. İkinci bölüm sanırım. Evet, ikinci bölüm. Ee, bu sefer rating'den devam edeceğiz. Play count'tan değil. Ee, bugün Abdurrahman yanımda yok. Ee, her bölüm tabii ki yanında olmayacak zaten. Neyse, ara sıra onu da davet edeceğim. Ee, konuk oyuncu olarak. Oba. Direkt. Güzel bir map. Bir saniye. Heh. Güzel lan harbiden. Lan. Kafam koptu. Lan. Amıklar. Ya amını sikeyim ya. Amını sikeyim ama. Ama harbiden güzel mi? Lan git lan git lan. Oba, kafam uçtu. O. Benim kafam nasıl kopuyor? Onu hala anlam ver vermiş değilim. Lan. Bu son lan. Lan siktirin gidin diyorum. Anlamıyor musun? Oba tamam. Lan. Çık ya çık. Gerçekten çık. Lan kronometre. Açtım mı açmadım. Neyse açtım şimdi. Super Switch. Şey jetpack. Bu da güzel. bir, iki, üç. Lan. Burayı dört saniyede bitirmemiş miydim ben? Oba yine dört, yine dört. Yine dört amına koyayım. Tank tank ker ker kar. Oba C T R ile mi? Neyle vuruyorduk lan? Neyle vuruyorduk? Lan var ya. Çık ya çık. Bokum gibi mi? Hadi. Hmm. Stop fake. Bir oynayalım yine kandırmaca tabii ki. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Bir saniye, map'in adı. Hmm, tamam tamam. Ben de doğru sandım.
Şu ne saçma bir map lan. Çık ya. Bununla zaman geçiremem. Stress fall. Hmm. Tabii de helikopter amca. Hadi. Şöyle bıçak fırlatmalı map yok mu ya? Aa neyse. Bazı uzuvlarımız hala sağlam. Oba. Bir saniye, bir de şu karakterlerle, yani Hüsamettin'in babası. Baba. Efendim yavrucağım. Baba. Baba. Anne karaya gidecek. Baba. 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 Bir saniye. Oğlum Hüsamettin. Karaya gideceğiz ama annene söyleme. Hani benim annem dört yaşında ölmüştü bu oğlum. Babaya kaç gelmez. Amına soktum. Öl. Aa. Zaten sus sikerim ben ana. Neyse son kez deniyoruz. Baba karaya gidelim hadi. Tamam. Neyse sözüm sözdür. Önceki video iki, yirmi iki dakika olmuş. Amına koyayım, ben daha on üç dakika sanıyorum. Biraz daha çeksem mi diye düşündüm o ara. İyi ki de düşünmemişim. Düşündüm de iyi ki de çekmemişim amına koyayım. otuz bir saniye lan. otuz yaşındaymışız. yüz on altı yaşında yaşında olmuşuz birden. yüz elli ne? Ha. yüz elli tane pizza bilmem ne saniyede gelecekmiş. Uf, bunları mı okuyacağız ya, çık ya. Zaten İngilizcem yok amına koyayım. Rezil oldum. Oba, hoppa, hop. Bekle. Bu dokun. Buna dokunmayacağız. Dokunmayacağız, evet. Evet, dokunmayacağız. İzleyelim bakalım. Son nereye varacak. Hadi. Oba. Hadi ya. No. Abdurrahman olsaydı bu videoda ya da başka bir konuk. Oo, güzel harbiden lan. Harbiden güzel.
beş yıldız da ben veririm. Register almadım. Yani girmedim. Neon Smash. O ha, anladım. Oba. O. Süper map. Tekrar oynayacağım. Hoppa. Kut. Beyler, Ceren ile Ceren'in şeyini izlediniz mi? Celal ile Ceren'di değil mi? Celal ile Ceren'in dövme sahnesini. Hop good. <laughs> Bekleyin. Hop good. Oba, süper map ya lan. Lan ha, süper map yalnız. Yerime girseydim de beş yıldız vereydim. on varsa ölmenin on yolu, bir de bonus varmış. Hmm. Kolum ağrıdı ya, bir saniye. Geldim, tamam. Oo. Bu mu şimdi? <clears throat> Touch. Dead. Oha yalnız. Siksen dayanamam ben öyle bir şey. Oo. Hop good. Robin Hop good. Ona da taktım lan yalnız harbiden. Abi çüküne vurma bari. Adamın kalbi gitti, kalbi. Erkeklik organı gitti lan. Adam da erkeklik denen bir şey kalmadı. beş yüz tane ok nedir lan? beş yüz tane ok. Aynen öyle. Ben de öyle olurdum. Baby baby. Aaaa! Niye herkes öldü ya? Kill your boss. Oo. Patronunu öldür fail. Hani bonus nerede lan? Bonus nerede? Yarra mı? Neyse. altı dakika, hatta yedi dakika olmuş. Ben de niye bu kadar eskiden bile bu kadar uzun sürmüyor diyordum lan render süresi. Şimdi niye böyle oldu dedim. Öyle oldum ya.
Oba. Bekleyin lan. Lan çıktım kronometreden, Allah belamı versin. İyi değil değil mi? Var ya hep böyle fail'lar beni buluyor. Namına soktum. Namına sikeyim. Neyse. Abi ya. Neyse. altı dakika bununla olursa. Aha, B M X Park. altı dakika bununla olursa on üç dakika olur değil mi? Evet. Bekle bekle. Bir. Ha, welcome to B M X. Justin. O, oha kendinden niye uçtu? Hiç C T R L'ye, C T R L'ye falan basmadım. Lan. Lan var ya. Hüsamettin yanımda olaydı. Ha. Hop göt. Bekle lan, güzel ben. Güzel zaten. Ne? Şimdi ben bıraktım. Bekle ya. Of. Sana bu işkenceleri çektiremem dedim. Ben işkence çektirdim amına koyayım. Şuna bak, bağırsakları çıktı. Oha, kalbine vurdu. Hem de havadan. Ne pro şeyler koyuyorlar adamlar ya. Biz hala otuz bir. Neyse tamam. Biz hala Elizabeth. Hüsamettin bacakları hala yanımızda. Lanet olsun. Hala o günleri. Lan az önce öldü lan. Ne o günleri. otuz bir saniye. Hem de beş kez bitirdim. Ayko lan. dokuz dakika olmuş. Kronometrem de iki dakika gösteriyor. He, bir saniye. Ha, hayır tamam. İzleyelim o zaman. İzliyoruz. Abi ne oldu şimdi? Hair donation. Bu mapler iyiydi. Niye öyle oldu? Yoksa fake mi bu da? Oğlum hair değil miydi lan? Bize fake attı amına koyayım. Bildiğin göğüs nakli bu. Ha şimdi kalp nakli oldu. Ben hareket ettiğimden oldu sanırım. Bilmiyorum. Ya da bilmiyorum artık.
Hadi. Bu arada e, benim bilgisayarım Windows sekiz olduğundan e, Minecraft çekemiyorum ama tabii ki de olacak. Minecraft serisi e, Skull Gaming'de de olacak. Sort. Ama bak Abdurrahman çekemez belki. Ya da e, multiplayer oynarım ben başka arkadaşlarımla. Good mu? Lan. Bir saniye bir saniye. Justin Bieber good mu şimdi? Yarrağımın başı. Yani Hüsamettin good mu? Seni sikerim bak. Map yapımcısı kimsin lan sen? Nicky Boys. Orospu çocuğu. Ya of ya. Oo düşseydi keşke o. Bekle lan. Bıçak fırlatmaları severim. Justin. Justin Bieber'ın timi olması lazımdı ama yarrağımın başını öyle yaptıysa. Uf, bir gel ya, bir gel. Oba. Proluk. O kafama girerse var ya. Uf, loading diyor ya. Bir de açılmazsa sikerim belanı. Oo ölmeden. Hmm, dört dakika olmuş. Bir iki dakika daha çekelim. Yani dört dakika olmuş dediğim on iki dakika olmuş sanırım. Bir hesaplayayım. Evet evet on iki dakika. Bir dakika daha çekelim. Amına koyayım. Neyse arkadaşlar. E, bugün de Happy Wheels oynadık. E, yine kazanamadık. Arada bir kazandık. Dünkü noobluklarımız değil. Yine yine de olmadı. Ananı sikeyim senin amına koyayım. Bana küfür ettiriyor ya. Neyse arkadaşlar. E, bugünlük de bu kadardı. E, map'in ağzını işte, part, hey map'in amına koyayım. E, videonun adını sıçtım az önce. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadardı. Kazanamadık, öldük, geberdik, bitti. E, bugünlük de Happy Wheels bu kadardı yani. Başka bir şey e, yok sanırım. E, Minecraft gelecek. E, gelmeyecek mi diye SkullGaming'den demişler. E, ama gelecek. E, onu da bir vlog, vlog mu çeksem ki? E, neyse onu düşünürüm sonra. E, görüşmek dileğiyle arka he aşkım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. E, bir sonraki e, oyun videomuzda veya herhangi bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.